Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İki yıl önce bir T V programına katılan Murat Şar, Hale Soygazi'nin yıllar önce kendisini terk eden annesi olduğunu iddia etmişti. Hale Soygazi bu iddiaları kabul etmemesine rağmen T V programında hakkında yayın yapılmaya devam etmişti. Bunun üzerine Hale Soygazi iftiraya dayalı program yapıldığı gerekçesiyle programın sunucuları Seda Sayan ve Uğur Arslan ile oğlu olduğunu iddia eden Murat Şar ve bestekar Mehmet Yüzüak'a bir liralık sembolik tazminat davası açmıştı. İki ay önce görülen dava sonrası mahkeme Hale Soygazi'nin Murat Şar'ın annesi olup olmadığının tespiti için D N A testi yapılmasına karar vermiş, davacı ve davalıyı Adli Tıp Kurumu'na sevk etmişti. İki ay sonra Adli Tıp Kurumu'ndan D N A raporu sonucu geldi. Raporun kesin sonucuna göre Hale Soygazi'nin Murat Şar'ın biyolojik annesi olmadığı ortaya çıktı. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.